Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ocak ayının M harfimizin yorumuna başlıyoruz. Evet. Şimdi böyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi bir bayan duygusal anlamda bir olay var burada. Şöyle olay. Şimdi bu bayan bir iki erkek arasında biri yeni olan bir olay, birisi de biraz az geçmişe dayanan bir olaydır. Bu ikisi arasında bir kararsızlık var. Bu bayan kızımız kimse zaten bunu dinlediği zaman o kişi kendini bilir. Bu iki kişi arasında biraz böyle bir düşünce dönemine girmiş. Ama bana kalacak olursa bu geçmişindekinden bu kişiye biraz yani uzak. Yani demek istediğim bu bayan geçmişindeki olan ki zaten bu geçmişinde yaşanmış olan bir olayda zaten tekrar yeniden dönüp gelmesi de biraz abeks yani. Sen 2, 3, 5 senelik arkadaşlık olsun, bir anda ortadan kaybol, sonradan karşıma çık. Bu da pek sevgi sayılmaz. Evet. Biraz daha yakın olarak da yeni duygusal anlamda yaşadığı kişiye yakındır mesafesi. Yani geçmişteki olan kişiye biraz uzak. Yani böyle bu bayan arkadaşımızın böyle bir gönül ilişkisi var her kimse. O konuda dikkatli olsun, iyi düşünsün, taşınsın arkadaşlar. Evet, bir ay yıldızı var. Çok güzel böyle bir iş konusunda mevki olabilir. Bulunduğunuz yerden bir başka yer. Yani böyle bu yıldız dediğimiz ay yıldız böyle kademe kademe işlerinizde ilerleme demektir. İşlerinizin açılacağı yeni döneme girince çok güzel böyle bir daha değişik bir dönem yaşayacaksınız. Yani farklı böyle bir değişiklikler yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet, yine hem uzaktan hem yakından bir haberiniz var. Yakında o haberi de alacaksınız arkadaşlar. Evet. Ayrıyeten yine dışarıdan bu akrabadır. Akrabayla akraba, yani iki akraba böyle bir bölünmez. Yine bir olay içerisindeler. Bunların aralarındaki bir konu bir türlü bir sonuca varılmıyor. Ama sonuçta bir yolunu bulacaklar. Yani bu uzun zamandır bu süren bu olay sonuçta tamamlanacaktır. Yani fırsat sizindir arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Evet, yine bir Küçük miktarda, yani çok fazla da değil, çok küçük de değil, bir parasal olarak bir yerden alacağınız bu paradan, gelecek olan bu paradan güzel bir şeylere yöneleceksiniz. Ayrıyeten böyle bazı arkadaşlarımız da böyle bir ticaret anlamında bazı bir işlere koyulacak ama o işler de başarılı olacaktır. İyi, sonuçta iyidir arkadaşlar. Şimdi tabağımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçmişinizde bazı insanlara biraz iyiliğiniz olmuş. Yani biraz da değil, çok fazla bir iyiliğiniz olmuş. Fakat bu parasal da olabilir, manevi de olabilir. Her ikisi de geneldir. Her ikisi de olabilir ama bu karşılığındaki maddi anlamdaki den önce manevi olan bir yardım, bir fedakarlık sonuçta nankörlükle tamamlanmış. Maddi duruma gelince verilen bir şeyi bir türlü geri getirme olayı yok. Yani anlayacağınız, birine yardım ettiniz, parasal olarak bir miktar borç paranızı verdiniz ama karşıdaki bunu askıya asıyor, bekletmektedir. Evet, bu da tabii ki sizin biraz canınızı sıkıyordur. Tabii ki kendinizin de verecek olan, vermiş olan kişilerde de zaten eli dar. Evet, ama bu verilen paranın bir miktarını alacaksınız. Hepsini değil ama bir miktar alacaksınız. O konuda endişe etmeyin. Evet, yine böyle bir ayrılıklar var. Hane içerisinde eşler arasında bir ayrılık söz konusu var. İşte böyle olunca da ben de üzülüyorum arkadaşlar. Keşke böyle bir şeyler yaşanmasın. Evet arkadaşlar, biraz da bayan arkadaşlarımıza ben bir tavsiyelerde bulunayım. Tavsiyelerden ziyade zaten buradaki düşen şekillere göre ben biraz tavsiye edeceğim. Kiminle arkadaş, duygusal anlamda arkadaş olursanızsa olun, çok iyi düşünerek hareket edin. Bir anki sevgi, aşk sonradan hüsrana uğratabilir. Bak bunu ben defalarca anlatıyorum. O yüzden karşınızdaki yani tamam, ben burada erkekleri de kötülemek istemiyorum. Daha doğrusu kötülemiyorum. Ha, bunun tersi de olur. Erkekler de bayanlardan arkadaşlık, duygusal anlamda bir ilişkiye başladığı zaman erkek de bayanı iyi tanısın. Yani bu her iki taraf için de eşit olarak söylüyorum ben. Bu ilişki durumlarda bak bazı aldatmalar, bazı böyle gırgırına, ne bileyim. Yani aklınıza gelecek her türlü oyunlara girebilirsiniz. Bayan ve erkek her iki tarafta bu konuda çok dikkatli davranmalarınız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bunu size baştan bir söyleyeyim. Yine çok güzel bir haber var. Bir kişi birinden küs olan bir kişi, yani birinden bir haber getirerek, bu da biraz duygusal anlama giriyor arkadaşlık, aşk konusunda. Yani iki kişinin arasında bir küsülük var, bir ayrılık var ama bunu da arada bir bayan ondan ona, ondan ona, kötü değil, iyi bir amaçla ikisinin arasını bulmak için arada bir roller oynuyor. Yani ikisinin mutlu olması için. Yanlış anlamayın. Evet arkadaşlar, harfiniz var. Onu da söyleyeyim ben. Harfimizde T, A, M, N. Bakın M, N. Bir de Bursa'nın B'si. Evet arkadaşlar, bunların çok iyiye giden ilişkiler var ama bazı içlerinizdekilerinde bir ufak kırıntılar, kırıntılar derken bir burukluklar var ama merak etmesinler, bu tartışılan, küsülen bu ilişkilerinizde de ciddi şey yoktur. Öylesine bir yüzeysel bir darılmadır. Bunun gerçek payı yoktur. İyiye giden ilişkileriniz var. Allah da bozmasın yine diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü Ocak ayımızın da M harfini burada tamamlamış oldum. Ayrıyeten Ocak ayında yeni yıla giren arkadaşlarımızı sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Sevgiler, saygılar.